Smoke weed every day.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkant ve bugün Survival serisine devam ediyoruz. Yanımda Tayyip var. Tayyip selam ver.
Selamünaleyküm gençler.
Tamam.
Bugün de beraber çekelim dedik videoyu. Hadi bakalım, inşallah güzel bir video olur. Ne? Durma lan. Ha, ipin. Tövbe tövbe. Nereye gittin amına soktum.
Lan küfür etme.
Aşağı düşüyor. Lan nereye geldim ben? Heh.
<laughs> Eve attım.
Ne yapacağız? Madene mi gidiyoruz abi biz?
He, ben burada demir kastım biraz, bir dakika. Kanka al, demir alacaksan falan istediğini al.
Dur oğlum, bana kazma lazım.
Tamam, demirden yap. Trolle geldi gene. Bu arada çağırdı.
Troll geldi. Dur şimdi ben kazma yapıyorum, tamam, demir kazma.
Tamam. Ben videodayken oynayamıyorum lan.
Vallahi bana sıkıntı yok, videoyu çeken sensin nasıl olsa.
Ha. Giren bana girecek.
Yani kısaca öyle de diyebiliriz.
Ama böyle bir A yok ya.
Ne diyor lan bu?
Geldi troll yine. Siz duymayın onu, tamam mı?
Bora selam ver hadi. S.A.
Siyah.
A.
Kanka dur.
Biz bu trolü montajla atar mıyız? Yoksa kalsın mı böyle?
Ya kalsın. <laughs> Taking inventory.
Ben şimdi yaptım kazma, bir tane de kılıç yapıyorum.
Neyse. Madene mi insem lan? Mecbur.
Şey yok lan, taş.
Oğlum taş var orada.
Taş yok.
Ben biraz aldım yanıma ama.
Lan oğlum hepsini almışsın lan, daha yeni vardı.
Hemen. Buradakiler ne? 64 tane taş var orada.
Ha, köşeye koymuş ya.
Kör. Yemeğin yok değil mi senin ya? Dur yemek de vereyim.
Oğlum ben fakirim lan. Daha yeni geldim ya. Yani misafirine iyi davran oğlum ya.
Bize misafir kavramı.
Arkadaşlar böyle bir şey gördünüz mü? Yani misafire hiçbir şey vermeyin. Kendi kılıcımı kendim yapıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Kendim gidip.
Kafasına et fırlattım. Daha ne istiyorsun lan?
IP verin.
Hamaçi'yi ya şey yapsana.
Dur bekle, ben atayım.
Tayyip sen Skype'den yaz da.
Aynen.
Sesli olarak söyleme.
As yazdı.
Oğlum.
Bu da ayrı bir troll.
Dur lan, ben portu unuttum. <laughs> Ay anasını satayım. Dur ben çıkıp gidiyorum bekle.
Kanka ben bu çocuktan, tamam, ben bu çocuktan korkmaya başladım ama.
Doğru. Korkunç çocuk.
Dur bakayım bu mu?
Al al bu.
Oğlum bak yine beni nereye attı lan bu? Heh.
Neredesin? Evde misin?
Sen nereye gittin oğlum?
Ben cama yapıştım.
Heh, evdeyim ben. Sen nereye gittin?
Cama yapıştım.
Oğlum bu fakir.
Madene yol açıyorum oğlum.
Dur bekle geliyorum. Of ya ayağım yağmur yağıyor var ya. <clears throat> Aa geldi. Troll geldi. Az.
Neredesiniz?
Gel gel.
Dur ben bunu kendime çekeyim de.
Sen neredesin ki? Heh.
Lan lan. Lag uçuyorum.
Buradayım burada. Ay lagdan lagdan çocuğa vurdum, uçmadı bile.
Lan mal. Ne uçacağım oğlum sen uçma.
Oğlum gidin biriniz yemek pişirin. Git. Bora yemek.
Evin hanımı Bora yemek pişir bakayım.
Git bulaşıkları yıka kız. Hatun çay demle.
İşte aşağı indi böyle.
Oha.
Oha lan ne alaka bu?
Dur lan ben buraya inmiştim sanırım.
Dur ben biraz ağaç.
Lan ben bu madene inmiştim.
Oğlum. Lan gel gel ben sana gel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir sıkıntım vardı beyler.
He?
Dur.
Bir sıkıntım var diyorum.
Oğlum sana hayırdır lan?
Gel lan.
Gel. Sana hayırdır oğlum.
<laughs>
Hayırdır lan? Troll troll dolaşıyor zaten.
Kanka.
Çekin beni.
Ha gel biraz uzaklaşak da madene girek. Daha şeyde yok ya bizim.
Aynen.
Yün yok.
Dur ben bir kazma yapayım.
Maden bulucu.
Yün yok o yün.
Kanka spawner bulsak var ya.
Oha.
Daha
Lan oğlum bu bizim oynadığımız survival server değil.
olabilir oğlum.
Şu an var ya şu an.
Öleceksin öleceksin.
Öldüm bile neredeyse.
Ölüyorum lan.
Bir kalp var.
Aa bir tane zombi var lan. Şirketle idare edersin.
Bende bu var. Lan.
Lan creeper çık çık.
Sana gel, sana fırlattım.
Lan soktuğum malı. Aa, aa. Öldüm lan.
Çocuk gözümün önünde fırladı gitti.
Lan öldüm.
Ben zombi kes.
Aa itemler gitmedi.
Neydi lan?
Güzelmiş.
Neydi onun ismi ya, itemlerin gitmemesi? Game rule bir şey şey.
Game ağzına sıçayım ben öldüm.
Kardeşim.
<laughs> Oğlum.
Abi ne biçim lag var?
Aa, amacı ne senin bak? Patlayıp patlayıp duruyor.
Ne kadar lag var lan?
Ha, gel gel. Bok var yerin.
Aa kafanda var bir tane.
Bok var yerin.
Hap var, cigara var.
Time set çekeyim mi?
Çek çek.
Yok yok. Gerçekçi olsun oğlum, ne çekeceğim.
Ne yapıyorum, çekmiyorum. Kanka ben nereye gidiyorum bilmiyorum ama.
Bilmiyorum ama ben de senin kuyruğunu gibi takip ediyorum bakayım Allah.
Ya maden mağarayı arıyorum da şurada.
Allah'a emanet gidiyorsa Allah'a emanet ol.
O parti hard
Lan zombiler. Çık çık bana bırak abine. Abine bırak.
Tamam creeper da ben keserim. Oha kılıcı kırdım. Lan arkanda creeper var.
Oo. Hadi lan. Oğlum bak.
Kılıcım yok oğlum.
Za. Vah. Uy. Ezik. Uy.
Al.
Çekin lan benim. Oğlan bir çekin.
<laughs>
Neyi çaktırmayalım?
Dur lan değil lan adım.
<laughs>
<laughs>
Ya
Tırstım lan.
Evet troll geldi.
Lan ne oluyor? Lan. Lan burası neresi?
Ne yapıyorsun lan çocuğa?
Tayyip.
<laughs> Vallahi mi lan?
Oha ölüyorum. Evet.
Çocuğu boşluğa fırlattım.
Böyle her yer kapkara.
<laughs> Öldü. Bu da videoda eğlence olsun diye troll.
Ya kanka neyse şey yapak, mağara arayak.
Aynen olmadı bu.
Ve meşale aldım mı lan ben ya?
Ben bulacağım lan, ben bulacağım. Ay oğlum ben bu zombilerden çektiğim ne lan benim? Ne lan bu zombilerden çektiğim?
Oğlum ben rastgele gidiyorum. Bir mağara falan arayacağım.
Kanka bir yerden yol yapalım artık ya, şuradan bir yerden. Gel gel buradan yol yapalım ya.
Tamam o zaman.
Oha game modum. Oha. Çıktım tamam. Lan ölüyordum.
Ay. Olmuyor.
Ben de game modu. Aa, kopmuşum lan ben. Dur şimdi.
Ama server'a giren herkes o.
Oğlum hadi lan buradan bir yerden kazalım lan, sıkıldım hadi.
Tamam kanka.
Ben kazıyorum. Ben şerit yapıyorum.
Eve gidek, evden kazak. Eve yakın bir yerden.
Oğlum ev...
Lan bug'a girdim.
Şimdi ev neredeydi?
Ben kill çekeyim ben. Çocuk sen niye benim gittiğim yerlere gelmek zorundasın? Neyse ben
Çünkü ben mutluyum.
Lan.
eve gittim, TP'lenirsiniz.
Hayır ben kazıyorum madem.
Tamam sen takıl kendi kafana.
Aynen o troll zaten.
Amacım spawner bulmak.
Lan. <laughs> Ne oldu lan, bana gülüyorsun lan. Ha? Hadi gidelim oğlum.
Hayvan insan az yardım eder.
Tamam şuradan kazalım şuradan bir yerden.
Tamam hadi ben buradan kazıyorum.
Aha demir buldum.
Hayvan.
Oğlum sen kendi kafana göre takıl, bul bir şeyler bize.
Ya sen bul, biz onları elinden alırız.
Nasıl da demir? Ben 3x3 mülkiyetimi kuracağım.
Kendi... Oğlum sana hayırdır lan? Ha trollü... Lan söyleyemedim neyse.
Troll falan dedik de bu kadar da değil.
Allah şu an kafanda zombi var ha.
Oha lan. 5 tane demir bulmuşum.
Lan bana ne vuruyorsun?
Lan lava düştüm, lava düştüm, lava düştüm.
Pardon bilerek vurdum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
5. demirimi kazarken lava düştüm.
<laughs> Ölmüyorum lan manyak.
Çık çık bana bırak.
Tamam sen oradan ben buradan.
Ben de geliyorum lan. Beni dışlamayın.
Sen gelme. He
Beni dışlamayın.
Lan mal. Lan öldü.
Ne yaptı?
<laughs> Öldü öldü.
<laughs> Çocuğu geleceğine pişman etti.
Oğlum ne bileyim birden önüme çıktı.
Dur lan kaçıncı kattayız? Oha daha 56. kattayız. Kanka altıma doğru kazayım mı?
Dur. Biraz daha gideyim.
Dur oğlum başka kazmam yok mu benim ya? Şuna kazayım.
Oğlum bu ne lan?
Bak yine geldi ya oğlum. Çık.
<laughs>
Git ya hayatımdan.
Kesmeyin beni. Hı.
Can. Oha.
Kestim mi?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Amca?
Birbirimizi kesiyoruz.
Gelin ben keserim oğlum, sıkıntı yok.
Hayır.
Dur şimdi ben başlıyorum kazmaya.
Lan bu bana vuruyor.
Lan.
Vurma lan hayvan.
<laughs> Tamam ben.
Ben kazmaya başlıyorum buradan. Çık çık sen diğer tarafı kaz.
Yok ya. Manyak altına doğru kazıyor.
Oğlum ya hangi... Lan tamam ben burayı kazıyorum.
<laughs> Tamam.
Oo demir buldum.
Mal.
Demir buldum. Neyse troll gitti.
Kanka 31 FPS.
Kapıyı kapattım.
Ben yine
Tesadüf, tesadüf mü?
Kanka demir buldum, dur dur. Bu daha başlangıç.
Abi ben de 4 tane demir buldum.
Bende 6 tane var.
Şimdi
Fazla uzaklaşmayalım ha.
ben altımı kazacağım.
Ben takılıyorum kendi kafama göre. Tamam. Kazacağım aşağı doğru.
Ben karar aldım, altımı kazacağım.
Aynen ben de kazıyorum şöyle.
Ha kömür.
Aa, mağara buldum.
Oo yine demir.
TP'leniyoruz o zaman. Ha.
Kömür buldum.
Kanka güçlü faydaları dur dur.
Böyle.
Güçlü faydaları.
Ben 2, 3, 4.
Videodan önce çekiyor.
Bayağı.
Çekmeden böyle 2-3 dakika önce hazırlanıyor. Boşlarma.
Oğlum bence...
Ha şey. Tayyip'in 2 görüyorum.
Oğlum... Şimdi ne yapsam ben? Nereye kazsam ya?
Kömür buldum bula bula.
Ben aşağıya doğru kazayım bakayım. Karşımıza da.
Ya ben demir kazmayı bunları harcayamam. Aa, altın var.
Ana oğlum benim kazma bitecek lan.
Oha 20 tane kömür bulmuşum lan.
Taşı boşu.
Vay altın mı buldum lan?
Ha.
Ama ben aşağı doğru iniyorum.
Lan ne yapıyorsun çocuk?
<laughs>
Kazamıyordum o yüzden.
Yine TP oluyorum o zaman.
Sen gelme.
Neyse Yusuf'a TP olacağım.
Ya sen Yusuf'u troll.
Yusuf beni keser. Kaç.
Ne Yusuf lan?
Ya alışkanlık.
<laughs> Aynen lan. Demir. Demir buldum.
Mağara bulan var mı? Mağara iniyor.
Ben buldum. Gel ama yani şu an geleceksen şu an gel. Birazdan gelme.
Dur o zaman. Hı.
Üstün full doluymuş lan.
Hadi bakalım hayırlısı, nereye gideceğiz?
Ha creeper.
<clears throat>
Ha demir.
Ark.
Dur lan burada buldum.
Sen demiri kaz.
Allah!
<laughs> Ölüyordu manyak ya.
Yarasalar.
Ne var orada?
<clears throat> Mağara buldum lan.
Kömür vardır. Kömür alayım biraz daha.
Oğlum mağara ne?
Kömür ben 20 tane kazdım.
Bu nasıl mağara?
Dur lan ben şu şeyi kapatayım. FPS.
Bayağı bir demir de kazdım.
Oğlum ben aşağı doğru iniyorum. Karşıma ne çıkarsa artık.
Kaç FPS veriyor senin oyun?
Benim mi?
Hı.
Bakayım 31.
Ciddi misin?
Evet, videoda görsün. Şimdi bakayım.
Ya sen neden bu kadar?
Şimdi 30 bak. 30 ile 35 arası oynuyor ya.
Benim 20, 33, 27 öyle değişiyor.
Videodayken mi yoksa şey mi?
Şey oğlum aslında var ya benim belki 40'tır da böyle F3'e basınca kasıyor, o yüzden düşüyor.
Neden F3'e basıyorsun?
FPS'ine bakıyorum çünkü.
Kazmam kırıldı ve demir bulmuştum.
Aa salak burada. Ne yapıyorsun lan?
Demirleri kazma al.
Hani lan demiş.
Aha orada bak. Kıramadım. Lan lan.
Bir tane vurdum lan, tamam.
Hı.
Ya çocuk dayakmış sen gel.
Tamam.
Şşş, oğlum sen hayırdır lan he? Ananı. Bak.
Aha kestim.
Ben de kestim lan.
<laughs> Ben yaşıyorum. Bu
Oğlum.
Ev nerede?
Oğlum sana tepeleneceğim.
Oğlum hiç yün yok, o sorun.
Oğlum o da bir şey mi ya? Buluruz kayın bir yerler. Çiftlik yaparız oğlum. Dur lan benim demir madenim nerede? Neredeydi lan o? Ya, neyse. Giden gitmiştir.
Demir.
Bir gün bitmiştir. Oğlum ben nereye gideceğimi şaşırdım lan.
Aa ben eve geldim. Ben evde demirleri pişiriyorum.
Lav var burada.
Keşke diamond bulsam.
Bul. Aa mağara.
Hadi bulsana hadi. Aa, mineshaft buldum.
Senin girdiğin mağaraya girdim. Abi bir an chest yazıyordum var ya.
<laughs> Çocuk alışmış artık.
Hı.
Lan oğlum keşke üstümü boşaltıp geleydim ya.
Gel bana TP ol, ben evdeyim.
Ben buraya geri nasıl geleceğim? Gerçi Yusuf burada var değil mi?
Ay sikeyim sizin ya.
Yusuf kim lan?
Ben oğlum lan ben Yusuf'a alışmışım. Yusuf var Tayyip arkadaş. Bizim de arkadaş yani, çaktım.
Ben kendime demir set yaptım.
Yusuf'a buradan selamlar. Videoyu izleyince görür zaten.
O ağzını
<laughs> Buradan onun bütün nefretimizi atıyoruz buradan.
O şu an derbiyi izliyor.
Neredeyiz?
Maç mı var lan?
<clears throat> Bakalım.
Yani. Lan oğlum Enderman var.
Kendisi de fanatik Galatasaray, bakalım ne olacak.
Ben Galatasaray.
Oğlum burada aa spawner buldum.
Yemin et.
He.
Yemin et.
Örümcek spawner.
Azma oğlum.
Abi spawner fazla önemli değildi o serverlarda.
Vallahi ya bu serverda ne yapacaksın sen Spartan?
Yani.
Server diyorum.
Kır gitsin.
Ha.
Ben kendime demir set yaptım.
Yo, ön tarafını kapattım, orada birikip dursun onlar.
Ben kendime demir set yaptım.
Aa, chest buldum. Oley.
Dur, ben Diamond arayışında ilerliyorum bakalım.
Kanka. Şu manyağı da kırayım da.
Allah'ım gol.
Ben demir arıyorum.
Lan oyun dondu bir an. Ben
Ya oğlum ya. En sevmediğim çakıl çıktı ya karşıma.
hele bir de kafana düşünce.
Kafama düştü.
Benim arkadan ses geliyor mu?
Ne?
Arkadan ses geliyor mu benim?
Yo.
Tamam.
Of. İşte neler çekiyoruz görüyorsunuz ya. Şu trolle mi uğraşacaksın? Yoksa diamond mı bulacaksın?
Diamond'ına şimdi.
<clears throat> Oğlum bende bayağı demir oldu lan. Kaç tane? 36 tane.
Benim 26.
Oha.
38 oldu, 39.
Benim 6.
40. <laughs> Devam ediyorum.
Lan kazma kırıldı.
Hayır ben pişirdim.
1.
Ben demirlerimi evde pişiriyorum ama.
Lapis lazuli buldum lan.
Lan kazma kırıldı. <laughs>
Lapis.
Bana tep. Ma.
Tamam yaparım ben burada. Crafting'im falan var yanında. Oğlum ben craftingsiz inmem.
Ben yaptım bile oğlum. Ben crafting'le yaptım. Yanımda demir de vardı. Sıkıntısı ne?
Benim de var.
Ha, ayran.
Şekil şükür mü yapıyorsun sen bize?
Yok sana hayırdır?
Kanka ayran tutacak.
Gel lan çık çık.
Çık ya, çık ya.
Tamam abi. <clears throat>
Aha birazcık daha var.
O değil, hiç yerim yok ha.
Ben kaçıncı kattayım lan?
Ben de bakayım lan. 13. kattayım ben.
Bilmiyorum.
Ben 12 mi ne? Aynen 12.
Kanka ye.
Ben 20 tane demir buldum lan. 2 tane demir yeri var.
Oo diamond. Vallahi diamond.
Lan iskelet.
Yemin et.
Ben dedim oğlum size. Vallahi diamond. Oğlum ben dedim size dedim. Dedim ben bu diamond'ı bulacağım.
Demir.
Ben alacağım, ben alacağım.
<laughs> Lan kafama iskeletler düşüyor, bu ne?
Aha ben kes.
Oo oğlum ya bu beni öldürüyor.
Banlayayım mı?
Dur şu diamond'ı alayım.
Banlayayım mı?
Vallahi onu.
Hayır.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Burada redstone da buldum. TP ol gel al.
Sen mi buldun onu?
Bende zaten taş. Evet.
Lan örümceğe vurayım derken torcu kırdım.
Çık lan, çık buradan. Çık benim mekanımdan. Diamondlarımı çalıyor.
Aa bir tane çalmışım. Eve gidip diamond kürek yapacağım.
Lan diamond yok lan. Ah oha laga bak.
Kürek mi yapacaksın?
Oğlum amaçsız oğlum, bırak bırak.
Evet.
Diamond olsun da istiyorsa. Neyse orasını söyleyeyim.
Gider diamond çaprazlar.
Ne olmuş?
Ben kendime demir set dizdim bile.
Diamond'ımız hayırlı uğurlu olsun oğlum. Ben dedim bulacağım diye.
Yürü lan.
Ben de bulacağım.
Yarım saattir şey. Bununla mı uğraşacağız, diamond bulacağız diyor. Diamond sayıklıyor artık o derece.
Bir yanda diamond gördüm lan.
Neyse ben şu kömürleri de kasayım da.
Bir baktım karşı.
<clears throat> 4 level.
Eve gidip ısıtayım.
Ev nerede lan?
Oğlum birazdan o zaman eve gideriz, bir toplantı yaparız evde.
Aynen.
5 dakikada.
Dibim, ben gittim bile.
Oğlum dur dur daha çok erken. Oğlum bu ne lan, toplantı arıyor burada.
Oha, 53 iron kazmışım lan.
Ben de 42. 3 tane diamond.
Dur biraz daha. Bu hayvan kendine set yapmış.
Hı, kendim <laughs> demirleri aldım.
Oğlum banla lan şunu, banla, bir işe yaramıyor.
Adam o.
Banla.
Lan vuramadım.
Kick at.
Ha.
Uyarı olarak kick.
Aha ben de kestim.
<laughs> Oğlum uyarı olarak şuna bir kick at da aklı başına gelsin.
Aynen. Ya dur. Bana atamıyorum. Bana atayım direkt.
Bizim serverimizde bize şekil şukul yapıyor ya.
Oğlum o komutlar çalışmıyor lan. Ban, kick. Kick'i ben denedim bunda çalışmıyor.
Tamam kendisi çıksın o zaman da gerçekçi olsun. Çık bakayım.
<laughs> Tamam.
Hamaçtan atla şunu.
Evet kick attık. Görüyorsun.
Hacker Okan.
Sizin Süper Lux'ı server'ınıza girmek bir saat biliyorsunuz değil mi?
Boşver. Ne diyorsun?
Lapis. Oğlum ne lan her yerde lapis çıkıyor.
Aa Witch kestim.
No.
Fakir madeni. Lapis.
Fakir madeni mi şimdi o?
Aynen.
Arkadan ses geliyor mu?
Tipine vurdum gene geldi. Tipine vurayım senin. Zırhı var ya ölmüyor.
Oo.
Niye kendinizi kesiyorsunuz lan?
Oğlum bu evi fitliyor.
O amacınız ne lan?
Yok ama bu evi fitliyor. Gidiyor kapısına taş maş. Oha hayvana bak. Kır şimdi onu. Ya o bu çocuk evin etrafını mahvediyor.
Oğlum ben diyorum. Çık lan serverden. Çık lan sana bir daha uyarı. Çık lan kick at.
Onu kır lan. Onu kırarak geri dönüyorsun hadi.
Lan bana atıyorum. Sana bana atıyorum. Çık lan serverden.
Lan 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 lan.
Bekle lan. Bunu sen istedin çocuk. Ne oldu lan, yaşıyor musun sen?
Hı?
Ne yaptın da yaşadın?
Suya düştüm. Suya düştüm.
Hayvan dur. Yani kesiyorum.
Dur ben şu demirleri çalayım.
Ve bir daha diamond bulunuyor. Evet. Hadi gel lan şimdi de gel.
Aldım.
Oğlum abiniz diamond ustası lan. Bak bir tane daha.
Kesmeyin lan yeter.
Yeter lan diamond ay
Lan.
Arkadan ses geliyor mu?
demirleri de çalmış.
Oğlum şu mal.
<laughs>
Çık lan serverden. Lan çık.
Niye? Dur demirleri.
Lan oğlum lan çık serverden çık.
Lan benim koyduğum demirleri de çalmış hayvan. Şimdi belki burada 7-8 tane demir pişmişti.
9 tane çaldım, dur getiriyorum.
Lan bir de utanmadan söylüyor, utanmaz. Ahlaksız.
Söylemese vururum zaten.
Neyse ben geliyorum lan şurada demir.
Hayvan set yapmış ya bir de.
Allah Allah kendim kastım sana.
Evet kendim kal.
Ya 6 tane demir kastı diyor, kendim kastım.
Oğlum ne alttan adam direkt set dizmiş.
Ya.
Ya bir kılıcı eksik.
Ah 20 tane daha koydum oraya.
Aferin.
Kömür de koydum bayağı önce.
Bekleyin lan ben geliyorum.
Ha, lagdan havada kaldı.
Lan.
Bak ben flake'im. Bakma.
Bakalım ne yapıyorsun lan?
<clears throat> Oğlum bak şimdi bak ben neler koyuyorum da bu çalar. Koymayacağım.
Ya
64 tane demir var lan.
biraz daha fırın yapayım mı?
Şuraya aynen fırın yap. Ben ekleme yaptım demire biraz.
Hadi size de demir set diziyorum, acıdım.
Lan harcama.
Oğlum lan seti ne yapacağız biz salak, elleme demiri ya.
Lan harcamasana.
Aynen koy.
Gel şu chest'e koyun, şu chest'e.
Tamam, kendime kılıç yapacağım.
Dur şimdi.
Kendime kılıç falan yapacağım.
Bak şimdi. Küçüğüne mi?
Yok büyüğü.
Görüyor musun diamondların? Diamond'ın asaletine bak.
Arkadan ses gelmiyor, eminsiniz değil mi?
Eminiz eminiz. Son karar.
Oğlum şu kazmalarımı nereye koyacağım lan? Bayağı yaptım ben.
Kanka onu da üstündeki tekliğe koy. Sığar mı? Tamam biz bir daha madene inmiyoruz. Sadece diamond için ineriz. Baksana demirlere.
Bu ne lan, bir kere indik anasını satayım.
Oğlum, 3 kişi bir madene dalarsa böyle oluyor.
Dur dur yürü. Bak ben tam.
Farklı madenlere indik oğlum.
Ben video dışında buraları geliştiririm.
Oğlum 3 kişiyiz, küçücük bir evde yaşıyoruz anasını satayım. Bir yatak veriyor.
Hı.
Ben kendime zaten birazdan şu yemeğimi pişireyim taşıyayım.
Fakirhane. <clears throat> Oğlum gelin şey yapalım, çiftlik yapalım. Ya da şey yapalım ya.
Hayvan var mı ki?
Sabah olsun gideriz. Sabah olsun çarşıya gidelim. Oğlum sabah olsun gideriz aynen.
Tamam.
Yatak yok, yatamıyoruz.
No bueno. Troll gitti.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum evin ortasına kolon mu çekiyorsun sen?
Ha. Hayvan da şuradan taşla yer yapmıştı kendine ya.
Oğlum gel öldürek.
Geldim.
Ah geldi be.
Hayvan.
Çık. <laughs> Son dediğimi duymadın değil mi?
<laughs> Yok duymadım.
Tamam iyi.
Duyar mı o abisi?
Ne dedin?
Videoda izlersin.
Oğlum çok üşeniyorum.
Duyar mı o hiç abisi?
Oğlum bu eve girme hakkın... Girme lan sen eve girme. Sana yasak oğlum.
Vaa!
Ben taşınacağım. Ben
Lan vurma. Ne vuruyor lan? Bekle lan.
şuraya kendi evimi yapacağım.
Git kendi ağacını kaz.
Öyle yapıyorum.
Ben niye? Heh, ışınlanmıyorum.
Tam zombi.
Oğlum illa set yaptıracak bana.
Yani sen de bu mal gibi boş harcama.
Ben diye set dizerken siz demir dizersiniz oğlum. Lan biri bana vuruyor.
Seni koruyorum salak. Sana vurmuyorum.
Biri bana. Lan biri bana vuruyor.
Keserler böyle abi.
Senin için hallederiz.
Oğlum sen evden mi başlıyorsun lan? Ben nereden başlıyorum anasını satayım?
Set spawn çekmiş.
Spawn point çek.
Seton var mı lan?
Dur ben de çekeyim, ondan sonra kes.
Zombi de vurdu, ben de vurdum.
Oğlum burada seton yok ki.
Ya spawn point çekiyorsun. Ya dur bak ben.
Durun tamam beni kesmeyin.
Al spawn point çektim sana.
Oğlum var ya ben senin yanına ışınlanıyorum. Yarım saat sonra geliyorum lan.
Tamam ikinize de spawn point çektim.
Bak.
Ha? Kapışıyor muyuz devam mı?
Yok.
Ben evi terk ediyorum. Taşınıyorum.
Çık git lan bu evden. Neredesin sen? Dur. Vurma Yusuf bir dakika. Nerede bu?
Vurma vurma. Ev yapacağım.
Yusuf amına koyayım ben ha. Heh ben dedirttiniz bunu. Yusuf.
Senin ağzına. <laughs>
Neredesin lan?
Ben denizdeyim. Duş alıyorum.
Oha çocuktaki lagafor. Uçmuyor. Okla vuruyorum. <laughs> Bak çocuk ev yapıyor oraya.
Yok bu. Evet, ellemeyin oğlum, ev yapacağım.
Alper çık lan.
Oğlum benim spawn point olmamış.
Lan okçu vuruyor bana.
<laughs> Ben de sıkıyorum da olmuyor işte. La beni kesiyor şimdi.
Aa bizim bebe Skype açtı.
Ne oldu?
Sağ alta bak.
Ne sağ altta ne var oğlum?
Görkem diyorum Görkem.
Kanka şu an Skype'a bakalım bir dakika.
Neyse tamam sabah. Zombiler geliyor.
Şu an seni izliyorum ha. <laughs>
Bize.
Lan Bora niye konuşmuyorsun? Bora. Ay.
Buradayım.
Troll.
Ev yapıyorum da. Çok işim var. Kim düştü?
Kimse.
Sabah olsun. Oğlum bir sabah olmadı lan.
Oluyor oğlum. Canlı.
Sen şarkı söylersen hiç olmaz.
<laughs> Of.
Gel lan buraya gel sen bana. Lan buraya.
Çocuk.
Abi şaka.
<laughs> Adam ol.
Bekle oğlum set yapacağım lan bekle sen.
Yap kanka.
Sakın evimi patlatmayın, tamam mı lanet olsun.
Bekle şimdi. Demir. Ha demir pişiyor lan değil mi?
Evet. Yapma.
Oğlum lag var lan. Heh sandık.
Aynen oğlum.
Ben şimdi bekle.
Oğlum Hamachi server ne bekliyorsunuz lan?
Ya ne oluyor? Ne kayıtı?
Lan ne yapıyorsun? Sen bu eve ne yaptın?
<laughs>
Aa geldi.
Tamam tamam abi gidiyorum abi. Abi tamam.
Gel şimdi bekle.
Abi gidiyorum abi.
<laughs> Yaptığı eve bak.
Bekle bekle oğlum ben onu kesmeye geliyorum şimdi.
Yusuf. Ay Yusuf diyorum. Tayyip. Aa lan Creeper.
Aa geber. Ay.
Ha sabah oldu.
Oğlum ya Creeper evimi patlattı.
<laughs> Ben de o yüzden yanıma çekiyordum onu.
Ya benim oyun kasıyor, bir dakika ya.
Daha doğrusu evimiz
Aa.
<laughs>
Kaç FPS alıyor?
He?
Lan bu.
Lan o sen miydin Tayyip?
He bendim ben. Ben dedim bu niye bana?
Oğlum demir setli çocuğun yaptığı eve bak ya.
Abi 10 numara değil mi ama ya?
Kim vuruyor lan, sen mi?
Ya.
Vurma. Vurma.
Ben bunu ki.
Sen değil. Lan ben niye set yapmıyorum lan satayım?
Oğlum şu an lan oğlum ben var vuruyorum lan.
Var var.
Kesemedim mi?
Kanka boş boş durmayak, videoyu keselim. Evet, bitirelim. Yan yana gelin.
Durun.
Gelin şeye, evin çatısına gelin yan yana.
O zaman diğer bölümde de çiftlik yaparız ya.
Tamam hadi dur.
Diğer bölümü şimdi mi çekeceğiz?
Bir dakika lan. F5 nerede?
Beni bekleyin lan.
Ulan ne? Yere niye bakıyorsunuz? Ne sıkıntı?
Şöyle tavana bak. Selfie çekelim dur.
Dur ha.
Tavana bak, tavana kamera bak.
Bakıyorum.
<laughs>
Ya bu hayvan vuruyor bak, böyle böyle adamım.
Oğlum bak.
Ve videonun sonuna geldik.
Dur dur dur.
Oğlum böyle bir bitiş olmayacak, bekle. Sen ölünce bitiş olur.
<laughs> Kaçtı. Kaçtı hayvan oldu hayvan.
Uçuyor lan.
Oğlum o dışarıda şu an.
Öleceğim.
Öldü lan, bana vurma. Lan bana ne?
<laughs> Lan kesiyordum ya. Kesmişim bile.
Ne diyorum, bana niye vuruyor?
Ya gelin adam akıllı bitiriyoruz hadi, video uzuyor.
Hadi oğlum ya.
Bunun yüklemesi var daha.
Tamam.
Gelin evin üst katına.
Yükleme.
Hilal Alper'e giriyor zaten.
Troll geçti, yükleme.
Bak oğlum ben güvenmiyorum. Şu ipneyi boşver, biz bitirelim.
Tamam. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz diyeyim. <laughs> Lan buraya vuruyor.
Beni de bekleyin.
Hayır. Görüşemedik.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben